Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu ısı ve sıcaklık olacak. Konu anlatımını çözeceğim. Testim ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T fizik, ısı ve sıcaklık, hal değişimi, ısıl denge, ikinci test, test A olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır arkadaşlar. Ben bir oynatma listesinin linkini koyuyorum kitabın. Bu oynatma listesine tıkladığınızda kitaba ait tüm testleri arkadaşlar sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım soru çözmek için kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, M E B çalışma soruları, M E B çalışma defteri, O G M Materyal Soru Bankası, mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu kitapların da tamamının hem matematik hem de fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Biliyorsunuz M E B tarafından okullarda bunlar dağıtıldı arkadaşlar ücretsiz olarak. Dağıtılmadıysa hala M E B'in internet sitesinde de P D F'leri mevcuttur. Ee, T Y T için bunlara bakın arkadaşlar. T Y T için ayrıca onuncu sınıflara da bakabilirsiniz. A Y T için on bir on iki. Ayrıca T Y T için arkadaşlar mezuna kazanım, üç adım T Y T, üç adım denemeler. A Y T için burada gördüğün testlerin hepsi tamamında mevcuttur. Bunları da arkadaşlar videonun açıklama kısmına ekliyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki Ali, buradan Ali'ye selamlarımızı gönderiyoruz. Yemeklerin tencerenin kazan kısmında en kısa sürede pişmesini sağlamak ve pişirme işlemi sırasında sapının elini yakmayacağı bir tencere tasarlamak istiyor. Kısa sürede ve eli yanmayacak. Tablodaki eşit kütlede alacağı maddeleri kullanarak amacına uygun tencereyi tasarladığında tencerenin kazan ve sap kısmında sırasıyla hangi maddeleri kullanması uygun olur? Arkadaşlar ezberesini söyleyeyim. Daha sonra da neden böyle olduğunu açıklamaya çalışayım. Ezberi şudur. Öz ısısı düşük olan, en düşük olan erken ısınır, daha kısa sürede ısınır, sıcaklığı artar. Yüksek olan daha geç ısınır. Sevgili arkadaşlar bu durumda kazanı A maddesinden en küçük olandan, sapı da en yüksek öz ısısı olandan tercih ederim. Bu işin ezberi. A ve E dedim, buldum cevap. Ama neden? Sevgili arkadaşlar bak Q eşittir M C delta T değil mi? Bak şu o sisteme verilen ısıdır. Şimdi ben tencereyi hop şöyle yaptım. Sapı da burada. Yaktım arkadaşlar. Aynı ısıyı verdim. Bak her iki malzeme de aynı ısı alıyor. Eşit kütlede aldım. Bunlar da eşit. Eşit kütle dedik. Aldık. Şimdi sevgili arkadaşlar sen şurayı değerlendireceksin. Sen bir anda daha fazla sıcaklık değişimi, bu sıcaklık değişimi, bu da öz ısı biliyorsun. Çok istiyor isen şu eşitliği sağlamak için daha küçük olanı tercih etmelisin.
Düşük istiyorsan da öz ısısı yüksek olanı tercih etmelisin. Matematiksel bunu anlayabilmek için de şöyle düşün. Bak şu değer yüz olsun. Bu değer de ne olsun? on olsun. Şimdi arkadaşlar on çarpı on olması lazım değil mi? yüz olması için. Bak bu arkadaş iki olursa bu arkadaş beş olur. iki olanı tercih ettin. bir olanını tercih edersen bu da on olur. Ne oldu? Bak bu arkadaş yüksek seçtin, bu düşük oldu. Bu düşük seçtin, bu yüksek oldu. Çarpım halinde olduğu için ters orantı var. Yani böyle değerlerde görebilmek için bunu da düşünebilirsin. Bir aldığında bak daha fazla sıcaklık değişimi oluyor. Yani öz ısısı düşük olanın sıcaklık değişimi daha fazla olur. Konu kapanmıştır. Sebebi bu. Bunu unutma. Bunu son dokuzuncu soruda da kullanacağız. Arada da kullanacağız. iki numara arkadaşlar, tablo okuyabiliyor musun? Matematik geometrinin iyi mi sorusu. Diyor ki X termometresinde okunan değerler ile Y termometresinde okunan değerler arasında ilişki grafikte verilmiştir. Buna göre X termometresinde okunan değer yüz X derece, Y termometresinde okunan Y'ye ka- kaç Y'ye karşılık gelmektedir. Sevgili arkadaşlar bunu ben sana birkaç şekilde de çözeceğim. Bak şuradan önce X'in yüzünü bir okuyalım. kırk artmış, şuradan da kırk artmış. Ha bak kırk artmış. Ha güzel ya. kırk. Şimdi buradan kırk daha artacak. Hop kaça gelecek? yüze. Sevgili arkadaşım işte grafik okuyabilirim. Bir sürü şekilde çözebiliriz bunu. Şu değeri istiyor. Bak sevgili arkadaşım. Ha bu arada tabloyu nasıl okuyoruz? Bak X'te altmışa denk gelen Y'de yirmiye geliyor. Buradan okuyorum. Burada X'te yirmiye denk gelen hop Y'de sıfıra geliyor. Burada bak Y'de eksi ona gelen X'te sıfıra geliyor gibi. E sevgili arkadaşlar bak kırk arttı, kırk arttı. kırk arttığında burası ne kadar arttı? yirmi değil mi? E demek ki bak burada da yine kırk arttığında yirmi daha artacak. E zaten yirmideydin kaça gelirsin? kırka gelirsin. Bu en kolayı. Başka nasıl çözersin? Geometrik olarak çözdüğümüzde sevgili arkadaşlar bak şu arkadaşın eğimleri aynı olacak. Zaten az önce yaptığımız kırk kırk da o. yirmi bölü kırk eşittir. Şu arkadaş bölü bu arkadaş diyeceğim. Zaten bu da kırktı. Yine yirmi bölü kırk. Olmadı mı? O zaman bak A, B, C, D, E üçgenleri al. A B C üçgeni benzerdir D E C üçgeni dersin. Buradan A B bölü A B'nin D E'ye oranı eşittir B C'nin Hop. E C'ye oranı. Buradan da bulursun. Bulursun da bulursun. Ya da ben şuna alıştım öğretmenim diyenler için bak çok kolaylık göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, grafiği okuttum ya ben sana. Hah, güzel. Ben çubukluya alışkınım öğretmenim diyenler için de bir metot göstereyim. Sevgili arkadaşlar, yirmiye sıfır. Bak x yirmi, şu x'inkisi olsun. Bu da y olsun. X'de yirmi, y'de sıfır. altmış, x'de altmış, aa, şeyde de yirmi. Doğru mu arkadaşlar? Y'de de yirmi. altmışa yirmi, yirmiye sıfır. Sevgili arkadaşlar, şimdi x'te yüz istiyorsun. yüz istiyorsun. Burası kaç acaba? Sen bunu nasıl öğrendin? Bu bölü bu, bu bölü bunu öğrendin değil mi? Bak bu arkadaş kaç? İstediğini yap. yüzden yirmiyi çıkar. seksen bölü altmıştan yirmiyi çıkar. kırk eşittir. Buna da y diyelim. Y'den sıfır çıkar y bölü yirmiden sıfır çıkar yirmi. Bak sevgili arkadaşım, bu arkadaş bu arkadaşın yarısı, yani bu bunun iki katı. Bak buradan da kırkı görürsün. Buna alışık olan öyle arkadaşlarımız da bu tabloyu bu şekilde buraya da geçirebilir yani. Okey tomento. Nefissimo. Ha, matematiği mi iyi diyorsan buradan trilyon tane çözüm var. Tanjantıyla çözersin, eğimle çözersin, benzerlikle çözersin. kırk gittim yirmi artmış. kırk giderim yirmi artar. Çünkü eğimi sabit. Anlaştık. Güzel. Bayağı bir mesai harcadık bu soruya. Matematik ahkamı kestik. Neyse ki üçüncü soru biraz daha soft. Hızlıca çözeceğiz. Bir öğrenciden şekildeki tabloda verilen özellikleri o özelliğin ait olduğu termometre eşleştirmesi istenmektedir. Zor gibi gözüküyor. Prodüksiyona bak. Büyük bir prodüksiyon hazırlanmış ama çok kolay soru arkadaşlar. Allah Allah, ne demek istiyor? Derece işareti kullanılmaz. Ne demek istiyor? Sevgili arkadaşlar, şunu söylemek istiyor. Mesela yirmi beş derece Celsius dediğinde böyle dersin değil mi? Bak derece işareti olur. kırk beş Fahrenheit derece dediğinde yine derece yaparsın. Ama yirmi Kelvin dediğinde böyle yazarsın. Ha, bak derece işareti yok. Şu işaret yok. Yani hangisinde kullanmıyormuşuz? Kelvin'de kullanmıyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Güzel. yirmi beş, kırk beş, yirmi tamamen kafadan salladığımız değerler. Suyun donma noktası sıfır derece kabul edilmiştir. Nerede arkadaşlar? Celsius'ta. Tamam, bu da demek ki Fahrenheit olacak. Suyun kaynama ve donma noktaları arasında yüz seksen derece kabul edilmiştir. O da ne işte sevgili arkadaşlar? Celsius'ta şöyle yapalım. sıfıra yüz ya. O Fahrenheit'ta da neydi arkadaşlar bu? iki yüz on ikiye otuz iki idi. Bak burada aradaki fark ne kadar? yüz seksen. İşte bu da Fahrenheit'ın. Konu kapanmıştır. Bu, bu, bu. O da C şıkkı olmalı. Bu, bu, bu.
Okey tomento. Nefissimo. dört numarayla yolumuza devam edelim arkadaşlar. dört numara uçtu geldi, sahnedeki yerini aldı. Diyor ki soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama girildiğinde gözlük camları buğulanır. Güzel. Bu olayla löp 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 olaylarından hangileri aynı ilke ile açıklanabilir? Arkadaşlar ne oluyor? Burada soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama geldiğimizde hava molekülleri o yüzeye yapışıyor ve yoğuşarak arkadaşlar damla damla hallerini alıyor. Buğulaşıyor değil mi? Böyle gaz hali, orayı ıslatıyor daha çok. Evet. Tencerede pişirilen bir yemekten çıkan buharın tencere kapağını ıslatması. Aynı hikaye bak. Değil mi? Aynı şey oluyor. Buradan çıkanlar tencere yüzeyine yapışıyor arkadaşlar hava molekülleri. Orayı ıslatıyor. Aynı ilke. Sıcak havada buzdolabından çıkan şişenin dışarıda ıslanması, ıslanması aynı. Yine soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama çıktı. Hava molekülleri geldi yüzeye yapıştı arkadaşlar. Yoğuştu ve hop ıslattı. Toprak testilerde suyun serin kalması, bu başka bir prensip arkadaşlar. Hızlıca anlatayım. Testiler topraktan yapılır. Şöyle sapını da yapalım. Testiler topraktan yapılır arkadaşlar. Topraktan yapıldığı için şuracıklarında minnak mikro düzeyde gözenekler vardır. Hani biz capillary rise öğrendik ya, kılcallık olayı. Ha, o kılcallık olayından doğru burayı dışarı doğru, yüzeyine doğru su sızar. Ama çok sızmaması lazım iyilerde. Arkadaşlar böylelikle bir koruyucu tabak oluşur neredeyse. Gelen su, şey, güneş ışınları arkadaşlar testiyi ısıtmaz. Yüzeydeki e, yağmur damlalarıyla, su damlalarıyla e, tabiri caizse meşgul olurlar. Bunları buharlaştırır. Dolayısıyla içerideki su serinliğini korur arkadaşlar. Aklında olsun sevgili arkadaşım. Terliyken üstünü açık gezme. Çünkü terliyken insan vücudu yirmi beş kat daha fazla soğumaya başlar. Biz vücudun bir anda soğumasını da istemeyiz arkadaşlar. Hipotermi olur. Benden sana tavsiye olsun. Hipotermi denen hikaye odur. Islak tenle dışarıda kalma. Hava sıcak da olsa, soğuk da olsa. Tamam mıyız arkadaşlar? Güzel. Bu başka bir ilke yani. Çarpıyı yedi. O yüzden bir ve iki diyor, Bursa'yı işaretliyor. Geldik beş numaraya sevgili arkadaşlar. beş numara diyor ki şekildeki hava boşaltılmış kutu içerisindeki ısıtıcı çalıştığında sıvı içindeki termometre gösterdiği değer artmaktadır. M tıpası açılarak kutuya hava pompalanıp deney tekrarlandığında termometrenin gösterdiği değer ilk duruma göre daha fazla arttığı gösteriliyor. Arkadaşlar birinci durumda hava yok. İkinci durumda hava var. Tamam mı? Hikaye bu. Ve sevgili arkadaşlar bu da ışıma, konveksiyon ve iletim yollarını arkadaşlar çok güzel örnek olmuş. Şöyle ki buna göre löp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Çok güzel hazırlanmış bir soru.
Işık boşlukta yayılabilir. Bak burada ısıtıcı var. Hava yok. Nasıl geldi bu ısındı arkadaşlar? Evet, ışıma yoluyla sevgili arkadaşlar suyu ısıttı ve su da hop termometreyi ısıttı arkadaşlar. Isısını arttırdı ya da direkt termometreyi de ısıtmış olabilir. Doğru mudur arkadaşlar? Işıma yoluyla ışık boşlukta yayılabilir. Doğrudur. Işıma, hani güneşin dünyayı ısıtması gibi sevgili arkadaşlar. Uzay boşluk ya. Aynı şey, havayı aldık. Ama ikinci durumda bak ne yaptık? Konveksiyon ile ısının yayılması için maddesel ortam gerekir. Hava olduğunda ne oluyor arkadaşlar? Hava molekülleri vasıtasıyla sıcaklık iletildi. Konveksiyon yoluyla. Bunun için de neye ihtiyacımız var? Maddesel ortama. Hava maddesel bir ortamdır. Doğrudur. Termometrenin ısınması iletim yolu ile gerçekleşir. Suda da arkadaşlar sıcaklık iletim yoluyla iletilir. Buyur sana üçüncüyü de aldık. bir ve iki, bir, iki, üç diyor ve E'yi işaretliyorum. Geldim altı numaraya. altıya ufak bir itirazım var ama neyse hadi devam edelim. Sabit basınç altında ısıca yalıtılmış bir ortamda saf bir katı cisme ait sıcaklık zaman grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre löbelöp lüp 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 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? İşte kesinlikle doğrudur dedi ya arkadaşlar. O yüzden biraz itiraz edesim geliyor. Şöyle ki buna göre cismin erime sıcaklığı yirmi derecedir. Normal şartlarda evet, bak bu arkadaşın şöyle bir grafiğini yaptığında ne görüyorsun sevgili arkadaşım? Şurada bir hal değişimi var değil mi? Hal değişimi. Bu arkadaş katıydı. Saf bir katı. Katı. Şurada hal değişimi var. Hop. Şurada da ne hale geçiyor? Sıvı hale geçiyor. Katı hal değiştiriyor, sıvıya geçiyor. Evet, değil mi sevgili arkadaşlar? Bak e, zaman içerisinde e, ısı, ısı veriyorum. Isı verdiğim halde sıcaklığı değişmiyor ise demek ki burada hal değiştiriyor. Erime sıcaklığı burası diyebilirim. Katıdan sıvıya geçti. Ama benim itirazım şu. Kesinlikle dedi ya. E belki ocağın altını kapattım. Değil mi? Bak kıllığa bak. Değil mi sevgili arkadaşlar? Ocağın altını kapattıysam ya bunu şey yapmaları lazımdı. Ee, gidermeleri lazım bu şüpheyi. Hani ocak asla kapatılmıyor gibi bir ifade olabilir. Evet, biz bunu kabul ettik. Çünkü bu platoyu yakaladım ben. Hal değişikliği var. Sıcaklık değişmiyor ısıttığımız halde. Güzel. altmışıncı saniye sonunda cismin tamamı erimiştir. Evet, bakıyorum arkadaşlar erimiş. Ama sevgili arkadaşlar bak altmış ile yetmiş arasında boşluklar var. Belki ben de bak mesela ön yargılı davranmışım. Böyle çizmişim. Belki böyle altmış ikiden sonra bu arkadaş gitti. Bir kısmı hala bu arkadaşın e, katı olabilir değil mi? Erimesi devam ediyor olabilir. Değil. Burada bu boşluk var. Bu kesinlikle dediği için kabul etmiyorum arkadaşlar. Burada bir belirsizlik söz konusu. Çarpı. Cismin yirminci saniyedeki sıcaklığı onuncu saniye sıcaklığının iki katıdır. Bakıyorum beş ve on sanki iki katı gibi arkadaşlar. Evet, on beşin iki katıdır. beş çarpı iki eşittir ondur. Ama on derece on derece beş derecenin iki katı değildir. Neden? Bak dikkat et. Şimdi sen baktın havayı sabah bir gördün, bir de öğleden sonra hava ısındı. Oo dedin, hava çok güzel oldu. iki dereceden dört dereceye çıktı. iki katına çıktı. Bir de on dereceden yirmi dereceye. Sevgili arkadaşlar bak burada da iki katına çıkıyor. Burada da iki katına. Burada ben sana söyleyeyim mi? Burada kabanla dolaşırken on derecede yirmi derecede tişörte geçersin. Hadi burada onu yap bakayım. Şurada kabanla dolaşırken şurada derece şeye geç bakayım. Tişörte. Geçemezsin. Burada da iki kat arttı. Burada da iki olmaz. Böyle bir söylem olmaz. Hava iki kat ısındı, sıcaklaştı. Derece çünkü. Böyle bir söylem olamaz. Çarpı bir numara diyor. A'yı yalnızca biri işaretliyoruz. Geldik yedi numaraya. yedi diyor ki ısıcıya yalıtılmış bir ortamda başlangıçta katı halde bulunan ve özdeş ısıtıcıya ısıtılan K ve L saf maddelerine ait sıcaklık verilmiştir. İkisi de katı haldeler arkadaşlar. Bak buradan katıdan ne oluyor? Bak hal değiştirme var. Burada da bir hal değiştirme var. Şurada sıvı hale geçiyor arkadaşlar. Buna göre löp löp lüp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Bakalım sevgili arkadaşlar. K ve L aynı tür madde olabilir. E sevgili arkadaşlar bu arkadaşların bak şu erime sıcaklığı bunun bu, bunun da bu. Eğer aynı madde olsalar da erime sıcaklıkları aynı olurdu. Çarpıyı yedi. Çünkü maddenin ayırt edici özelliklerinden bir tanesi de yine erime sıcaklığıyla söyleyebilirdik arkadaşlar. K'nin hal değişimi için geçen süre L'ninkinden fazladır. Güzel. Bak bu da şöyle bir şey var arkadaşlar. Hal değişimi şurada oldu. Şimdi burası ısı ya. Bak şu arkadaş verdiğimiz ısı ısı özdeş. Bak özdeş ısıtıcılarla sabit veriyorum arkadaşlar. Özdeş ısıtıcı. Yani burada mesela T L kadar zaman geçtiyse burada da T K kadar zaman geçiyor. Ve açık ve seçik ortadaki T K zamanı sevgili arkadaşlar T L'den fazla. Doğru mudur? Doğrudur. Yani daha fazla ısı vermişim ben sevgili ee, K'ye. O zaman e, ha, daha fazlası vermişim. K için K'nin hal değişimi için geçen süre L'ninden fazladır. E, doğru değil mi? Bak daha fazla. Çünkü sevgili arkadaşlar özdeş, özdeş ısıtıcı değil mi? Bir saniyede işte on kalori veriyor isem iki saniyede yirmi kalori veririm. Doğru orantılıdır. Doğrudur. Şimdi buna dikkat et. K katısının ısı sığası L katısınınkinden daha azdır. Sevgili arkadaşlar katının bak şimdi yeşil için bu kadar Q verdim. Tamam mıyız? Tamam. Sevgili arkadaşlar hop gel buraya. L şey pardon L için bu kadar verdim. K için ne kadar verdim? Bu kadar verdim. Arkadaşlar K için bu kadar verdim. Bak delta T bu kadar.
L için bu kadar verdim. Delta T bu kadar. Neyi yazacağım sevgili arkadaşlar? Q eşittir M C delta T'yi yazacağım. Q eşittir M C delta T. Hatta şunu şuraya yazalım da çok güzel açıklaması var. Onu şöyle göstereyim. Q eşittir M C delta T. Sevgili arkadaşlar bak, yeşilin Q'su daha fazla. Değil mi? Daha fazla ısı vermişim ama ee, sıcaklık değişimim az. Arkadaşlar ısı sığası da burası değil mi? M C delta T. Evet öğretmenim, ısı sığası da burası. Demek ki sevgili arkadaşlar daha fazla ısıyla e, bunu elde edebilmişim, büyük değer elde edebilmem için küçük olmasına rağmen ısı sığasının çok daha yüksek olması gerekir. Değil mi? L'ninkisinin K'dan daha fazla olması gerekir. Gel bunu, gel bunu bir de değer vererek yapalım. Şimdi bak buradaki ısı değişimi, sıcaklık değişimi arkadaşım mesela elli olsun. Kırmızıyı çiziyorum K'nin. elli. Ama verdiğim şey ne kadar arkadaşlar? Bu arkadaş da yüz olsun. Tamam mı? Güzel. O zaman M C delta T'si kaç olur? iki olur. Güzel. M C'si. Sevgili arkadaşlar dikkatini çekerim. Şimdi bak bu arkadaş yeşil için iki yüz verdim. Daha fazla verdim. Ama bak sıcaklık değişimi ne kadar az. yirmi. yirmi kadar değiştim. Sevgili arkadaşlar bunun bunu yakalayabilmesinin kaç olması lazım? on. Bak yeşilinki kırmızıdan büyük oluyor. Az önce dilimizle anlatmaya çalıştığımız hikaye bu. Böyle durumlarda eğer e, mukayese yapamıyorsan hemen sayılar düşün. Çok çok kolay göreceksin. Daha faydalı olacaktır. Yani L'ninkisi daha büyük. Dolayısıyla K'ninkisi L'ninkinden daha azdır. Isı sığasında M C olduğunu unutma sevgili öğrenci arkadaşım. iki ve üç diyor, Diyarbakır'ı işaretliyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Şimdi testi tamamlarken burada görmüş olduğunuz testleri tekrar hatırlatıyorum. dokuz, on, on bir, T Y T, A Y T hepsi kanalımda mevcut. Onları nerede buluyorsun? Videonun açıklamalar kısmında sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.